27 Şubat 2012 sabahı T.J Lane, Chardon Lisesi'ndeki kafeteryada ateş açarak 3 öğrenciyi öldürdü ve 3 kişiyi de yaraladı. Üzerinde katil yazan bir sweatshirt giyiyordu. 2012'de Ohio'da Chardon kasabasındaki Chardon Lisesi'ne ateş açtığında amacı romantik bir rakip olduğunu düşündüğü birini öldürmekti. Her bakımdan sorunlu bir çocuk olan TJ sonunda 3 öğrenciyi öldürdü ve 3'ünü de yaralamıştı. Lane'in davası kısa sürmüştü fakat mahkumiyeti bile dramın sonunu işaret etmedi. Ve bu dinleyeceğiniz Ohio okulunda tetikçi olan TJ Lane'in garip, üzücü hikayesi. TJ Lane'i sınıf arkadaşlarını öldürmeye ne itmişti? Thomas Michael Lane, Midwest'in tamamen Amerikan bir kasabasında büyümüş olmasına rağmen mutlu bir evde büyümemişti. Babası Thomas Lane, oğlunun hayatının büyük bir bölümünde öncelikle kadına yönelik şiddet eylemleri nedeniyle hapse girip çıktı. Lane'in çeşitli zamanlarda aile içi şiddetten tutuklanan annesi de dahildi buna. Sonuç olarak ebeveynleri nihayetinde oğullarının velayetini kaybetti ve TJ büyükanne ve büyük babasının yanında yaşamaya gönderildi. Chardon Lisesi'ne giden öğrenciler TJ Lane'i çekingen olarak nitelendirirdi. Çalkantılı aile hayatıyla ilgili herhangi bir bilgiyi arkadaşlarına dahi açmamıştı. Çok fazla da arkadaşı yoktu ve herhangi bir kulübe ve kimliğe ait değildi. Ancak diğer öğrenciler çok daha nazik bir insan tasvir ediyorlardı. Lane ile aynı okula giden Hayley Kovacic çok normal, sadece genç bir çocuk gibi görünüyordu demişti. Gözlerinde çoğu zaman hüzünlü bir bakış vardı ama normal konuşuyordu. Hiçbir zaman tuhaf bir şey söylememişti. Dışarıdan bakıldığında nazik bir öğrenci olmasına rağmen TJ Lane isteksiz bir öğrenci olarak görüldü ve birinci yılının sonunda komşu kasaba Ohio'daki Lake Academy Alternatif Okulu'na transfer olmuştu. Cinayeti işlemeden 2 ay önce Facebook'ta paylaştığı bir yazıda "Şimdi ölümü hisset. Sadece seninle alay etmiyor. Sadece seni takip etmekle kalmıyor. Senin içini de takip ediyor. Kıvran ve kıvran. Gücümün altında daha küçük hisset. Tırpanım olan vebada nöbet. Hepiniz ölün." Bu yazılan yazı birkaç kişinin dikkatini çekse dahi bundan sonra yaşanacak trajediyi kimse tahmin edememiş gibi görünüyordu.
Chardon Lisesi öğrencilerinin kabusu 27 Şubat 2012 sabahı yaklaşık 7.30'da başladı. O sırada T.J. Lane birçok öğrencinin sabah derslerinden önce toplandığı kafeteryaya baskın yaptı ve ateş açtı. Lane sonuç olarak 5 erkek öğrenciyi ve bir kız öğrenciyi kafeteryadan çıkmadan önce vurdu. Ancak Joseph Rizzi adlı bir öğretmen ve Frank Hall adlı bir koç tarafından durduruldu. Öfkesi sona erdiğinde 3 öğrenci Russell King, Demetrius Hewlin, Danny Perlmutter öldü ve ikisi ağır şekilde yaralandı. Saldırıdan sağ kurtulan öğrencilerden biri ise saldırganın Lane olduğunu teşhis etmişti. Lane'in davası beklendiği gibi gitti. Kısa sürede yargılandı ve suçtan hüküm giydi. Ancak manşetlere konu olan mahkeme salonundaki davranışlarıydı. Mahkumiyet duruşmasında Lane, üzerine "Killer" yazan beyaz bir gömlek giydi. Kurbanlara saygısız görüntülerle hitap etti. Ve hatta oğullarınızı öldüren tetiği çeken bu el şimdi mastürbasyon yapıyor derken orta parmağını kaldırdı. Hepinizin canı cehenneme dedi.
I will miss Demetrius, and I have enough memories to last me a lifetime. That child stole my baby's life, and he should never be able to do this to anyone ever again. Thank you.
I hate you for the pain you have caused Nick. You chased him down the hall and fired the last bullet that paralyzed him. He even gave you a ride. Nick even gave you a ride from school. I feel sorry for you. I have watched my son suffer daily, every hour, every minute. Judge Fury, please don't ever let him on the streets. He is dangerous and has caused way too much pain. Thank you.
Bazıları Lane'in romantik bir rakibi hedeflediğinden şüphelense de bugüne kadar yaygın bir inanç mahkemede nedenini hiçbir zaman netleştirmedi. Yine de hayatını aldığı her öğrenci için bir tane olmak üzere 3 müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Lane mahkum edildikten sonra Lima, Ohio'daki ıslah kurumuna geri gönderildi ve burada lisede olduğu kadar sorunlu bir çocuk olduğunu kanıtladı. Kurumdan gelen raporlar, duvarlara işemek, kendini yaralamak ve kendisine verilen hapishane görevlerini yerine getirmeyi reddetmek gibi davranışlar nedeniyle en az 7 kez disiplin cezasına çarptırıldığını ortaya koyuyor. Ardından 11 Eylül 2014'te Lane, diğer iki mahkumla birlikte hapishaneden kaçtı. Kaçtığına dair haberlere yanıt olarak Chardon Lisesi öğrencilerin güvenliğinden endişe duyularak derhal kapatıldı. 24 saatten kısa bir süre sonra Lane fazla tantana olmadan tutuklanmıştı. Ohio Rehabilitasyon ve Islah Departmanı'na göre Lane bugün birden fazla müebbet hapis cezasının geri kalanını Ohio'da süpermaksimum hapishanede çekiyor.
Chardon Lisesi'ne gelince, onlar daha katı silah yasaları ve okul atıcıları için daha ağır cezalar yapmaya devam ediyor. O kader gününde T.J Lane'i alt eden Koç Frank Hall, hayatta kalanların gelecekte benzer bir trajediyi önleme umuduyla ülke çapındaki liselere seyahat ederek hikayeleri paylaşmalarına olanak tanıyan Coach Hall Foundation'ı kurdu. Hall verdiği bir demeçte, "Bunu yapmak zorunda olmamızın önemli olduğunu biliyorum ama bu kolay değil. Danny, Demetrius ve Russell için bunu yapıyoruz" dedi.